Ve başladım. Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım beni görüyorsunuzdur. Biraz sıkıntılı bir ayarlama oldu. Yanık kokusu alırsanız söyleyin. <laughs> Bugün yılbaşı için tatildeyim ve oradan Dead Space oynamak istedik. Karanlık bir ortam yarattık aslında biraz. Şimdi şu kulaklık ayarını yapalım. 3 kişiyiz şu an. Onlar da kendilerini tanıtabilirler isterlerse. Biri burada çıkamayacak görüntüde. Şöyle bu right, left. Sen de bunu al hadi. Ya pislik ya. Ya öf, kulaklarını siliyor ya. Ya hayır, takmak istemiyorum <laughs> Ali sen. İğrenç. Sen git kendine ses efektleri al Ali. Yani sen de yürü git, uzakta duruyorsun. Ya gel buraya, silme kulaklarını. At şunu, bırak. Elinle falan kurula. Oğuzhan yanık kokusu alırsan söyle. Ya yaklaş azıcık be. Dur. Ya ne oluyor be? Bu ne?
Bir şey olmuyor, temiz.
Görmüyorum, görmüyorum.
Temiz, temiz.
Left, right, up.
Temizliği görürüz.
Tamam. Single player. Kendimize gelelim. Çok aydınlık bir ortam oldu ama kamera da manyak bir kamera. Bak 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 bak. Bak gördün mü yazıları? Bak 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 bak, neler var neler var.
Müthiş, müthiş.
Previously on Dead Space. Continue. Current game. Hadi bakalım. Aa. Korkacağız. Yapılacak bir şey yok. Korkuyoruz yani.
Sen video çekmiyor musun?
Allah. Çekiyorum burada. Şimdi burada kalmıştık. Ne yapıyoruz? Bir büyüye bacağı çalış, sonra kafayla git ez falan bir şeyler demişti. Onları yapacağım. Neredesiniz lan? Çıkmaya da. Ne var burada? Hack. Slowly rotate to find blue weak points, then press. Ne oluyor lan?
Eline bir şey.
Find blue weak points diyor.
İkide bir elini yakıyor.
Şurada yükleme şurada.
Ne oluyor lan?
Bak yine yakacak.
Crack işlemi, hack işlemi anlayamadım. Heh.
Yes be. Son saniyede. Yaptın değil mi lan?
Hayır.
Yapamadın mı?
Yapmamışsın.
Tamam şimdi yaparız.
He. Hayır, hayır.
Ya Allah Allah.
Hayır. Oldu.
Olmadı yine ya.
Olmadı.
Ya bu son deneyişim, yoksa patlatacağım makineyi. Dur. Kırmızı.
İyi gidiyor.
Ya hadi be.
Hı hı.
Bizi yaktı ya. Can azaldı be. Hayır. Checkpoint restart. Canımız azaldı. O can ne kadar zor buldu. Salak salak bir hack işleminden canımız ne hale geldi. Yanık kokusu alırsanız söyleyin. Yatağın yanacak yatağın. Hı.
Bir de tahta yandı. Çabuk tutuşur.
Abo felaket yanar ha. Valla yanarsa hiç şey yapmam, kamerayı alır çekerim yangını. Hiç uğraşamam.
Bak bak baştan baştan bak.
Yes.
Dur. Hayır. Hayır. Oldu.
Ya bitti be.
Oldu oldu.
Ya. Aa, hack bölümü. Direkt bu bölümü hack işlemi olarak koyalım.
Ters tarafa doğru dönüyor. Bak bak geri gidiyor. Bak ya.
En sonunda be.
Yaptın.
Allah.
Oldu.
Ne oldu lan? Status recharge. Status meter recharge slowly over time. Aa, yavaşlatma özelliğimiz geldi. Çıkın arkada. Yani çocuklaşmayın. Burada ne var? Status recharge. Ha, bu recharge merkezi. Ha.
Buraya yatıyorsun herhalde, sana böyle bir şeyler geliyor.
Ha, anladınız değil mi çocuklar? Lan. İlla seni de mi ekleyelim? Hacker'a döndüm zaten.
<laughs>
Ya seni gebertirim be.
Görünce kafanı.
Ya seni... Buraya nasıl çıkacağım? Ben buraya çıkmak istiyorum.
Belki islak mendil var mı? Var. Tam adamına.
Lütfen video içinde odaya giriş yapmazsak sevineceğim. Lütfen. B. Plazma.
Al onu bir götür öyle. Elinle götür. Kapat bakayım.
Ya lanet olsun sana. Mermi harcamak istemiyorum.
Buradan yap.
Ya buraya bir sürü bundan koyduklarına göre buraya şöyle falan yapacağız herhalde. Aha yavaşlattı. <laughs> Yes. Ha, ne oldu ne oldu? Ah be kahretsin be.
Yarıda yavaş.
Ya Allah kahretsin sizi.
Bitmiş.
Oh fuck. Fuck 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 fuck. Şimdi kapanabilirsin yan canım.
Kapanmaz işte o.
Ne oluyor lan?
Oha o ne be?
<laughs> Gel buraya gel gel gel. Gel gel. Geber. Sen kimsin sen? Sen kimsin? Gel buraya. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Sen kimsin lan? Sık ayağa. Lan öyle. Oğlum bak öyle bir taktik yok, beni sinirlendirmeyin. Sık kafaya gitsin ya. Yeah. Headshot.
Bu ne be, pislik pislik oyunlar.
Beğenmiyorsanız çıkın gidin bu odadan, tamam mı? Tamam.
Bunlar ne be böyle? Yapmışlar.
Hani ayağı sıkılmadı, hani ayak. Bitch is supposed to. But I'm a man. Ain't nobody hollering me. Recharge center'larımız buraya yakın mı acaba?
<laughs>
Arkadaşlar şu arkamı bir recharge etsem. Canımız az yahu. Buralar biraz sıkıntılı tabii ki de. Elevator to patient care. Asansör diyor. İngilizce meali. Adam sakat ya, yürüyemiyor yazık.
Neresi sakat?
Üstümüze kapattılar low şeyi, sistem güvenlik şeylerini. Bak bak Allah.
Allah'ım.
What the fuck? <gasps> Oha!
Allah be.
Bu kim lan?
O ne lan? Manyak.
Vur şuna vur.
Çok korkunçtu.
Şimdi <laughs> kayboldu. <laughs> Gülün gülün gülün. <laughs>
Çok korkunç yalnız. Ali Mamiz'in döverim orada. Bu kadın nereden geldi?
Ne bileyim ya, o manyak hep çıkıyor.
Very.
Bu adamın neyi oluyor o kadın?
Ne bileyim Ali.
Teyzesi.
Amca kızı.
<laughs> Teşhisi koydum ben.
Nereye gideceğiz?
Orada bir şeyler yürüyordu.
Locked. Locked motherfuck. Şuradan git.
Iy, iğrenç.
Lan!
Ya bilerek yapıyorsun.
Ha. Bizden başkası gelmiyor. Caution. Oxygen in use. No smoking or open flame.
İçimiz.
Save your... Save your...
<laughs> Sen bunu tek başına mı oynuyorsun?
Şurası. Oynuyor ya. Allah.
Manyak mısın sen?
Warning. Decompression. Allah.
Çekiliyoruz, çekiliyoruz.
Holy shit. Shit.
Hastanede başka
Ne oluyor lan? Ha, ne yapacağız yani?
Kadın çıkacak herhalde.
Shut lockdown switch. Oh be. God damn right. Won't you tell everybody? Lan şu her şey gitti bak. Bütün her şey gitti, şu gitmedi.
Manyak.
Gitmedi çünkü gitmez.
Sen tutunduğun için gitmedi.
Yani ben tuttum yani onu gitmesin diye.
Evet.
Begüm çık bu odadan şimdi.
<laughs> Çok mantıksız şeyler söylediğini farkındayım.
Ya kes. Video içinde ciddi. <gasps> Yeah, güzel. Allah Allah.
Allah! <laughs>
Allah.
Yalnız Ali sen korkmuyorsun falan diyorsun ama.
Hadi kim Ali? Ali götündeki boktan korkuyor tuvaletten çıkınca. Yes, save. Evet, buraya save yaparsak güzel olur.
Geçti mi?
Tamam. Store. O kantin. Yemek alacağım.
Kantin.
Kek alacağım. Biraz karnım acıktı. Shop. Bu ne? Engineering Suite. 4200 paramız var. Ne diyormuş? Purchase guarantees a minimum of 10 inventory slots and 5% armor. Almak istiyorum çünkü çok klas duruyor kafada. Giy bakayım kafana. Bakın şimdi Dead Space olacağız arkadaşlar. <gasps> Neden korkmuyorum?
Bakın şimdi Dead Space olarak çıkacağız. Böyle azıcık gururlu durun. Artık bir Dead Space'iz. Gururlu dur. İşte azıcık heyecanlanın, heyecanlanın, Dead Space olduk. Şöyle elleri de var ya.
Daha iyi oldu.
Artık Dead Space'iz.
Kafa kapalı.
Tamam, şimdi tekrar alışverişe dönebiliriz. Evet. Bu kadar artistik yeter artık.
3200 param var.
Ha şimdi inventory section more small figures for
What?
save. Tamam, çık. Tamam, bunu almak güzel oldu. Bu Dead Space olduğumuz anlamına geliyor arkadaşlar.
Kafa da korunaklı artık.
Aynen, can da fullendi. Yes! Çok güzel oldu be. Asıl şimdi oyun oynanacak. Videoyu kapat. <laughs> Şaka yaptım. Press tab to view inventory and locks.
Ya bunların hepsini keseceksin herhalde.
Ha, buymuş yani. Anladım. Teşekkür ederiz. Biz gidiyoruz. Neymiş? Power not core. Tamam, gideriz değil mi artık, sağlamız ha. Gelsinler lan, kimmiş onlar? Uzaylı mı? Gel bakayım. Uzaylı mısın sen? Gel bakayım.
Göreceğiz günümüz şimdi.
Neredesin sen?
Dövecekler bizi şimdi.
Ha bak artık 113 falan diyor. Saniye sayıyor lan. Koş.
Bu şey oksijen falan mı acaba? Yok değil.
Oğlum. Armor. Heh, tamam.
Ne olmuş?
Aa, uzay gemisi. Ha, Star Wars.
<laughs>
Aa.
Ne?
Allah, boss geldi lan.
Sana ne oluyor?
Boss da mı var burada? Sen kimsin lan? Gel buraya. Gel gel. Kaç anam kaç.
Ne kadar yavaş koşuyor be bu? Aa.
Nasıl kaçacağız senden? Bana söyler misin? Ya sen ne kimsin sen? Bir şeyler atmak lazım buna.
Ne? Can
Arkadaşım bir saniye durur musun? Sana bir şey atmamız lazım. Dur, bir şey bulalım ne yapacak. Lan neden atılmıyorsunuz?
koşamıyor da.
Aa! Dur dur, anladım.
Patlayan şeylerden atacağım değil mi?
Anladım. Bunlar bu salak buralara çarpıyor.
Ha.
Aa. Öldürdüm seni.
Öldürdü ya.
Oha. Bu kadar cani olunmaz ama.
Ha, çok güzel. Çok güzel öldürdü ama. Alkışlayabilir miyiz? Çok güzel öldürdü.
Yok.
Yeterince etkileyiciydi bence.
Ya yeter be.
Tamam, bu kadar yeter, abartmayalım.
Aynen.
Abartmayalım değil mi ya? Yeter artık. Fuck the police. Bu hayvanat yemiş, gemiyi yemiş öküz. <gasps> Korksam da yeni geliyor daha.
Neden korkalım?
İlk defa.
İkinci kere görüyoruz adam.
Ha doğru, unuttum ya. Bunu buralara çarptırmamız lazım ama.
Yavaş yürüyor.
Nasıl işte?
Aynen. Durdursana. Aa.
Böyle öldürülürsün sen. Senin ilacın benim bebek. Gel buraya.
Hayır geliyor.
Lan burada kalmadı mıydı? Eyvah, sıçtık şimdi. Yani şimdi ne yapacağız?
Bir tane var mı? Şuraya çarptırmayacak mısın?
Yok artık.
Oha.
Buradan bir şeyimi fulllemem lazım.
Hayır.
Aha bitmiş, sıçtık. Şimdi ne yapacağız lan, fikir verin. Sizi yanımıza ne diye oturttuk be?
Şuna çarptır dedik ya. Ya onun yanından dönüyor.
Ha, çok zeki bir yaratık ha. Beğendim.
Aynen.
Alkışlayabilir miyiz arkadaşımızı?
Bak bir şeyler çıktı.
Hiç vuramadı ama. <laughs> Vuramadım bebek. Sana.
Vuramadı ha valla. Bir şeyler çıkıyor.
Hayır.
Kaç oğlum kaç ya. Ya boss fight. Epic boss fight motherfuckers. Ya
Bütün gün dolanacağız mı burada?
buna başka bir şey yapacağız galiba. Oho, hiçbir şey işlemeyecekmiş gibi duruyor. Başka ne tür özelliklerimiz vardı bizim?
Manyak.
Bir de F ile alıp bir şeyler atabiliyoruz.
Atamıyorsun ama onun için.
Atılmıyor. Kollar. Aa, kollar.
Aa! Ha, sen göreceksin öyle şimdi. Manyak.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Gülün gülün gülün.
<laughs>
<laughs> Lanet olsun. Ne oldu? Kardeşim ne oldu?
Allah.
Ne oldu lan? Gel bakayım buraya.
Ayakların yokken nasılsın?
Gel.
The tram station is just beyond the apartment block.
Gel. Gel. Lanet olsun sana. Lanet olsun sana.
Bir şeyler diyorlar bak dinle.
Lanet olsun sana. Gel. Gel. Gel.
3 years.
Tamam, bu kadar yeter.
Tiedemann found you floating in space near Aegis 7 and brought you here for study.
Ne diyor?
Why can't I remember anything?
The marker you found imprinted your brain with a self-replicating signal. The longer you're awake, the more the signal spreads. It's killing you, Isaac. Tiedemann tried to keep it in check with memory suppressants.
Well, you said you could fix it, right?
Only if you reach me in time. Tram station, get moving.
Bunun zekası, beyni uçmuş. Unutmuş her şeyi.
Kadın mı söylüyor her şeyi ya?
Kadın diyor ki gel diyor yanıma, halledeceğiz her şeyi diyor. Yani only if you want it, yes I really want it, but the time is up. Zaman doldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.